İnsanı oluşturan unsurlar. Kendi sınırları içinde tutulması gereken hadisi bu şekilde bir nebze açıkladıktan sonra diyoruz ki, insan konuşan, düşünen, gülen, amudi, dikey yukarıya doğru dik olan, boya sahip olan canlı bir varlıktır. Bu yaratık üç unsurdan yaratılmıştır. Bunlar cisim, ceset, nefs ve ruhtur. İnsan cesedi tıp ilminin konusudur. Bu ilim geliştikçe yüce yaratıcının bu sanatındaki incelikler ve harikalarda arka arkaya meydana çıkıyor. Tıp ilminin dürbünüyle insan cesedine baktığı halde gördüğü bu harikalarla dolu sanatın harikalar yaratan bir yaratıcısı olması gerektiği sonucunu çıkarmayan bir kimse, at gözlükleriyle gören ve katır dimağını taşıyan bir mahluktur. Ruh damarlara üflenen hayat iksiridir. O cesetten daha ince bir ilahi sanat eseridir. İlim cesedin inceliklerine nüfuz edebildiği halde hiçbir şekilde ruha nüfuz edemez ve onun ne olduğunu bilemez. O anne rahmindeyken cenine yaratıcının emriyle gelip girer ve ölüm anında yine onun emriyle çıkıp gider. Kur'an-ı Kerim'de beşerin ruh konusundaki acizliğine dikkat çekmek için şu tablo çizilmiştir. Sevdiğiniz birisinin ruhu gırtlağına gelir. Siz de yanındasınız ve ona bakıp durursunuz. Siz görmezsiniz fakat biz ona sizden daha yakınız. Eğer bize karşı koyacak gücünüz varsa neden onun ruhunu bizden geri almazsınız? Nefs insan varlığının üçüncü unsurudur. Ancak o ne ceset gibi açıkta ne de ruh gibi damarlardadır. Diğer bir ifadeyle o kendi kendine varlık oluşturan ve ayakta duran bir şey değildir. Bu sebeple insan ruh ve ceset bütünlüğü halinde yaşadığı sürece nefs vardır. Bunlar birbirinden ayrıldıkları zaman o yok olur. Bundan sonra ceset yerde kalıp çürür. Ruh ise layık veya müstahak olduğu yere gidip orada ya nimet veya azap içinde ebedileşir. Kur'an-ı Kerim ruh gibi nefsin de mahiyetini anlatmamıştır. Çünkü ona Kur'an-ı Kerim'e yüklenen misyon yaratıkların mahiyetini veya işleyiş tarzını açıklamak değil.
Onların kimin tarafından ve hangi gaye ve maksatlarla yaratıldığını ve bu gaye ve maksatları gerçekleştirmenin yollarını açıklamaktır. Bu sebeple o, misyonun gereği olarak bu hususları enine boyuna işlerken önceki konuyu insanların ilmi çalışmalarına bırakmış ve hatta bu yöndeki çalışmaları onlara görev olarak yüklemiştir. Kur'an-ı Kerim'in açıklamasına göre nefisler üç çeşittir. Birincisi, hep kötülüğü isteyen ve onu emreden emmare nefistir. Bu nefis inkarcı ve fasık insanların nefsidir. Bu nefsin özelliği kötülüğü ve kötü şeyleri istemek ve sahibine hakim durumunda olduğu için bunları devamlı olarak ona yaptırmaktır. İkincisi levvame nefistir. Bu nefis orta derecedeki müminlerin nefsidir. Bu nefiste arada sırada kötülüğü ister ve bütünüyle hakim durumda olmamakla birlikte onu bir ölçüde sahibine yaptırmayı da başarır. Ancak bunu yaptırdıktan sonra pişmanlık duyar ve sahibini tevbe ve istiğfar etmeye sevk eder. Üçüncüsü ise iyice olgunlaşmış, kötülük isteme huyunu terk etmiş ve Rabbinin emir ve iradesine tamamıyla boyun eğip teslim olmuş nefistir. Bu nefis peygamberlerin ve onlara yakın mesafeden takip eden veli ve mukarreplerin nefsidir. Kur'an-ı Kerim'de nefisler bu şekilde üç kısma ayrıldığı halde bazı tasavvuf sahipleri nefislerin sayısını yediye kadar çıkarmışlardır. Ancak bunların saydıkları nefis türleri Kur'an-ı Kerim'de belirtilen nefislerin daha ayrıntılı bir tasnifinden ibarettir. Bizim kanaatimize göre eğitim ve terbiye amacıyla da olsa böyle ayrıntılı bir tasnif yapılmasına lüzum yoktur. Çünkü lüzum olsaydı eksiksiz bir ilahi terbiye ve eğitim kitabı olan Kur'an-ı Kerim'de bu yapılırdı. Hayvanlarda ruh ve nefs yoktur. Onlarda tabi bir canlılık ve tabi istekler vardır. Tabi isteklerse canlı olmanın ve bazı ihtiyaçlara sahip bulunmanın zorunlu sonuçlarıdır. Bu sebeple hayvanlar özellikle ve kasıtlı olarak kötülük ve kötü iş yapmazlar. Onlar ne şekilde olursa olsun ihtiyaçlarını gidermeye çalışırlar. Nefislerinin emrine uyan insanlarsa bazen ihtiyaçtan dolayı değil, zevk ve keyif almak için kötülük ve kötü iş yaparlar. Hatta bunlar özellikle ve kasıtlı olarak bu yolu seçerler. Hayvanların kasıtlı olarak kötülük yapma arzuları bulunmadığı için onların istekleri ve davranışları iyi ve kötü şeklinde ikiye ayrılmamıştır. Bu sebeple onlara ihtiyaçlarının gerektirdiği şekilde hareket etme serbestliği tanınmıştır.
İnsanlarsa kasıtlı olarak kötülük yapma arzusunu taşıdıkları ve bundan zevk aldıkları için istek ve hareketlerinin önüne sınırlar konulmuş ve bu sınırları aşmamaları emredilmiştir. Fakat nefisleri baskın çıktığı zaman bu sınırları keyfi olarak aşar ve gayrimeşru işler yaparlar. Keyfi kaydı burada önemli bir anlam ifade ediyor. Çünkü keyfi olmayıp mecburiyetten ileri gelen sınır aşımları nefse uymak şeklinde değerlendirilmezler. O durumlarda zorunluluk derecesine göre gayri meşru olan şeyler meşruluk kazanırlar. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmuştur. Kim mecbur kalırsa kasıt taşımamak ve mecburiyet derecesini geçmemek şartıyla haram olan bir şeyi yiyebilir. Allah bağışlayıcı ve merhametlidir. İnsan cesedi maddi alemin temel unsurları, elementleri olan su, hava, ziya ve ateşten oluşturulmuştur. Vücuttaki kemikler kıvamını bulduktan sonra tıpkı tabiattaki taşlar ve benzeri cansızlar gibi sabitleşir. Et kısmı dokular ve hücreler tıpkı bitkiler gibi hareket ve değişim halindedir. Damarlardaki kan tabiattaki nehirler gibi akıcıdır. Kalbe girip çıkan damarlardan kılcal damarlara kadar büyüklü küçüklü birçok damar çeşitleri vücudu bir ağ gibi sarmıştır. Vücudu besleyen bu damarlar, toprak ve arazileri besleyen nehirler ve bunlardan ayrılan kollar ve kanallar gibidirler. Nehirler bulutlardan inen yağmurlardan oluşurlar. Damarlardaki kan ise insanların yiyip içtiği gıdalardan ve kemiklerdeki iliklerden fakat sonuçta yine gıdalardan meydana gelir. İnsanların yiyip içtikleri de büyük oranda sulardan oluşur. Sular da yağmur halinde insanların elinin yetişmediği, sadece ihtiyaç duyunca başlarını kaldırıp görmeye çalıştıkları bulutlardan iner. Bundan dolayı Kur'an-ı Kerim'de rızkınız göktedir buyurulmuştur. Bu ayetteki gökten maksat bulutlardır. Rızktan maksat da onun ilk maddesi olan sudur. Su da Allahu Teala'nın lütuf ve merhameti sayesinde buluttan iner. Buradan da anlaşıldığı gibi insanlar dönüp dolaşıp sonunda elleri böğründe muhtaç ve fakat güçsüz ve çaresiz bir halde Allahu Teala'nın merhamet ve lütuf kapısına dayanırlar. Bu manayı anlatmak ve bu gerçeği hatırlatmak için Kur'an-ı Kerim'de mükerreren dönüşünüz Allah'adır. Allah'a dönersiniz. İşler yalnızca Allah'a döner gibi cümleler kullanılmıştır. Mide vücudun kazanıdır. Yiyip içilen şeyler bu kazanda kaynatılıp pişirilir. Ondan sonra da bağırsaklara sevk edilir. Yarım üflenmiş bir küçük balon gibi olan midede ve onun süzgeci olan bağırsaklarda olup biten işler akıllara durgunluk verecek çaptadır.
Eğer bu işler yüce bir yaratıcının ilim ve kudretiyle yürütülmeseydi, o takdirde bunların yapılabilmesi için bu balon gibi midede ve hortum gibi bağırsaklarda dünyanın en büyük akıllarının ve en büyük güçlerinin karargah ve ordugah kurmaları lazım gelirdi. Sindirim organları olan mide ve bağırsaklarda diğer organlar gibi günümüz dünyasında bağımsız birer ilmin ve hatta birkaç ilmin özel konusu haline gelmişlerdir. Allahu Teala'nın diğer işleriyle ilgili ilimler gibi mide ve bağırsaklarla ilgilenen ilimler boyutları da durmadan derinleşmektedir. Çünkü Allahu Teala'nın iş ve sanatlarındaki incelikler, özellikler ve güzellikler onun sonsuz olan ilim, hikmet, kudret ve güzelliğinden beslenirler. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmuştur. Allah bunları yaratmış. Ondan başka taptığınız ve ona ortak ettiğiniz putlar ne yaratmışlar? Onu bana gösterin. Zalimler açık bir sapıklık içindedirler. Bu Allah'ın sanatıdır. Allah her sanatını mükemmel yaratır. Çünkü mükemmel olan mükemmel işler yapar. Allahu Teala'nın işleriyle kulların işleri arasındaki fark, onun işlerinin mükemmel, bunların işlerinin eksik ve kusurlu olması. Onun kendisinin mükemmel, bunlarınsa bizzat eksik ve kusurlu olmalarındandır. Bunun ikinci bir sebebi de şudur. Allahu Teala yarattığı her şeyi kendi varlık ve büyüklüğünü gösteren bir delil haline getirmek istemiştir. Hal bu olunca da onun yarattıklarının insanların yaptıklarından açık farklarla üstün olması gerekir. Nitekim de öyle olmuştur. Bundan dolayı Allahu Teala kendi varlığını ve büyüklüğünü bildirirken özel deliller seçmemiş, önüne geleni alır gibi bazen göklerin yaratılışını, bazen yerin ve yerde bitenlerin yaratılışını, bazen insanın yaratılışını, bazen de gözde görünen en küçük bir varlık olan sineğin yaratılışını nazara vermiş ve mesela bu sonuncu yaratıkla ilgili olarak şöyle buyurmuştur. Ey insanlar! Bir misal verildi. Onu dinleyin. Allah'tan başka taptığınız kuvvetler bir sineği bile yaratamazlar. Hepsi bir araya gelseler de bunu başaramazlar. Hatta sinek onlardan bir şey kapıp götürse onu kendisinden geri alamazlar. Allah'ın kudreti karşısında siz de taptıklarınız da aciz ve zayıfsınız. Maddeperest inkarcılar gözlerini kamaştıran yaratıkların bütün yaratıcısını kabul etmemek için Tabiat diye bir kavram uydurmuşlardır. Ancak uydurdukları bu kavramın ne olduğunu ve her şeyi yaratabilme güç ve kudretini nereden bulduğunu izah edememişlerdir. Tabiat dedikleri şey eşya ve olayların birbirlerini etkilemeleri ise ilmin de tespit ettiği gibi büyük bir düzen ve disiplin içinde ve sabit kanunlara bağlı olarak cereyan eden bu etkileme ve etkileşmelerin arkasında üstün bir ilim, kudret ve gözetimin bulunması lazımdır. Bunlarsa Allahu Teala'nın sıfatlarıdır ve onun varlığını gösterirler. Ve eğer tabiattan kastettikleri şey bu sıfatlara sahip olan yüce bir varlıksa o takdirde bu varlık Allahu Teala'nın kendisidir. O zaman da onun ismini doğru koymak ve onu tabiat isminin belirsizliği içinde dikkatten kaçırmaya çalışmamak lazımdır. Varlıkları Allahu Teala'dan sonlandırmak ve onun ilk yaratan varlık olduğunu kabul etmek dinin emri olduğu gibi aklın da gereğidir. Çünkü onun ötesinde bir yaratıcı varlık daha bulunursa, bunun da ötesinde bir yaratıcı varlığın bulunması ve varlıklar zincirinin bu şekilde nihayetsiz bir şekilde uzayıp gitmesi lazım gelir. Böyle bir nihayetsizlikse aklen imkansızdır. İnsanların ilk babası olan Adem'den önce bir babanın daha bulunduğunu söylemekte aynı gerekçeyle batıldır. Çünkü böyle bir baba bulunursa ondan önce bir babanın daha bulunması ve böylelikle babalar zincirinin sonsuza dek sürüp gitmesi gerekir. Akılsa eşya ve olayların böyle sonsuz bir şekilde sürüp gitmesinin mümkün olduğunu kabul etmez. Bunun bu şekilde mümkün olmaması bir ilkin bulunmasını gerektirir. Çünkü bu ikisinden birisinin olması kaçınılmazdır. Varlıklar içinde insanın farklı bir durumu vardır. Çünkü o alemin küçültülmüş bir şekli, maketi ve minyatürüdür. Onun için alem küçültülürse ortaya bir insan çıkar. İnsan büyütülürse o da alem olur. Fakat insan yapısındaki bu özellik ve mükemmellik onun kendi hüneri değil. Onu bu özellik ve mükemmellikte yaratan kudretli yaratıcının hüneridir. İnsansa yaratılışındaki bu özellik ve mükemmelliği ya şükürle karşılayıp onu kendisi için üstünlük haline getirir ya da onu nankörlük ve kibirle karşılayıp kendisi için alçalış sebebi yapar.
İnsan diğer yaratıklardan farklı olduğu için onların ortasında ve arasında yer bulamaz. Bu sebeple o ya hepsinin üstüne çıkar veya hepsinin altına düşer. Kısacası hangi varlığa bakılırsa bakılsın o bir pencere gibi açılır ve onun yaratılışında ve yaratılışının kapsadığı özellik ve güzelliklerde yüce yaratıcının ilim, kudret ve hikmeti görülür. Bunları görmemek için ise kör olmak lazımdır. Ancak körlük yalnızca maddi varlıkları görmemekten ibaret değildir. O aynı zamanda ve daha beter olmak üzere varlıklardaki ilahi sanatı, hüneri ve harikalığı görmemek ve bu sebeple yaratıcılığı inkar etmektir. Kur'an-ı Kerim'de bu ikinci körlüğe işaret edilerek şöyle buyurulmuştur. Bunlar inkarcılar, yeryüzünde dolaşıp akıllarına, göz ve kulaklarına hitap eden şeyler görmediler mi? Bunları görmeyenlerin gözleri kör değilse de kalpleri kördür. Allah bir insana ışık vermezse onun gözleri de onu aydınlatmaz. Allah bir kimseyi saptırırsa kimse onu hidayet edemez. Allah bir kimseyi saptırırsa o doğru olan yolu bulamaz.